Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, şu saat tam şu anda 12'ye 20 var. Gece 12'ye 20 var. Zeliş bu saatte mutfakta ne iş yapıyor? Zeliş artık gündüzleri bitirdi. Gecelere geçti. Gündüzler yetmiyor bize. Gecelerde iş yapıyoruz. Zaman zaman herkes gibi ben de yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben biraz böyle fazla bir kayısım var evde, yani aldık. Bir güzel onu yıkadım şöyle. Bayağı bir kayısı. Kaç kilo olduğunu ben de bilmiyorum ama bir vardır 4 kilo falan. Bol kayısıları yıkadım. Şurada da biraz çekirdeklerini tabağa ayırdım. Kaynatırken böyle rengini güzel versin diye içine atacağım. Şimdi arkadaşlar, kayısıyı akşamdan şekere yatıralım. Dedim yarın kaynatacağım ben bunu. Şimdi dedim Zeliş nasıl yapıyor? Baştan niye göstermedi demeyin. Üstü kapanıncaya kadar bol şöyle şekeri dökeceğim. Yarın öğleden sonra gibi şeyden gelince, sınavdan gelince bunu kaynatacağım arkadaşlar. Yarın da gene, bugün de vardı. Yarın da sınavım var. Şöyle bol, hiç üstü görünmeyecek şekilde. Gene diyeceksiniz Zeliş kaç kilo şeker koydun? Onu da inanın hemen hemen 3 kilo şeker koydum. Bakın. Kar beyazı. Hiç kayısılar görünmeyecek şekilde şekeri doldurdum. Sulanacak sabaha kadar bu kayısılar böyle sertleşecek. Onun için şimdiden akşamdan arkadaşlar, ben parktan geldim şimdi. Ümmü arkadaşımla parktaydık. Oturduk oturduk. İnanın parkta öyle bir uykum geldi. Resmen gözlerim kapandı. Dedim eve gidince ben bu kayısıyı nasıl yaparım? Hiç de dedim yapamam gibi geldi ama tabii ki iş beklemez. Hemen bunları doğradım, yıkadım önce, dolaptaydı. Şimdi de böyle kayısıları şekere koydum. Şimdilik artık bu yarına kadar bir güzel Şekere sulansın. Şimdi ben gideyim. Önce elim ayağımı yıkadım tabii ki parktan gelince. Üstüm başım değişeceğim. Yatma saati geliyor arkadaşlar. Daha evde herkes oturuyor bu saatte. Parkta biz akşam 8.30, gece 12'ye kadar oturuyoruz. Bu akşam uykum geldi. Biraz da işim olduğu için erken çıktım parktan. Neyse arkadaşlar, size iyi geceler. Devamını yarın kayısımızı reçel yapacağız. Hepinize iyi geceler, tatlı uykular. Sabah erken kalkın benimle arkadaşlar. Gelin videonun devamını sabah yapacağız. Şimdilik iyi geceler diyorum sizlere. Kayısımı da uykusuna şekere yatırdım. O şerbetlensin. Devamını yapacağız arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bakın benim kayısılar şekeri erimiş. Bayağı bir sulanmış. Şöyle ben sınavdan geldim. Bakın ne kadar çok sulanmış arkadaşlar. Hemen ocağa kayısıyı koydum, reçelimi. Hem kahvaltı hazırlayacağım. Bu arada reçelimiz olacak. Çok güzel rengiyle, kokusuyla harika. Reçeli koyduk ocağa. Bakalım hep beraber yapacağız inşallah. O çekirdekler de orada arkadaşlar. Onları da atacağım bir süre sonra içine. O rengini ve kokusunu versin. Onun için şimdi reçele bir taraftan da kettle'a çay suyunu koydum. Çayımızı da yapalım. Kahvaltımızı hazırlayalım. Hava sıcak. Şöyle. Devamında görüşeceğiz arkadaşlar. Hemen Zeliş kahvaltısını hazırlasın önce. Şimdi biraz yukarıdaki işlerimi yapayım. Bu arada bu kaynamaya başlasın. Arkadaşlar bakın hemen de kaynamaya başladı reçelimiz. İşte bu köpükleri alacağız. Şöyle her yerine, en önemli şeyi bunun şu köpükleri atmamız gerekiyor. Bunlar işe yaramaz. Tek dikkat edilmesi gereken şeyler reçelde köpüklerinin atılması. Şöyle süzgeçli bir kepçeyle bu şeyleri de atarsak köpükleri berrak, çok güzel reçelimiz olabilir.
Şimdi her yerine ilk köpükleri zaten bir süre çıkıyor önce. Sonra da hiç karıştırmayacağız. Böyle büyük iki kepçe kullanacağım için kapağını kullanıyorum yerlere damlatmaması için. Bakın arkadaşlar, görüntü bile muhteşem muhteşem. Harika oluyor arkadaşlar. Bu kayısı reçeli, bütün reçeller güzel oluyor ama kayısı reçelinin de kokusu ve tadısı şahane oluyor. Ben her sene yapıyorum. Ben en sevdiğim reçel de incir ve ayva reçeli. Ayva reçeline bayılırım. Bu da çok güzel oluyor. Aslında bütün reçeller güzel ama hani tabii ki herkesin sevdiği reçel çeşidi farklı olduğu için sen onu seversin, ben bunu severim gibi oluyor arkadaşlar. Aslında bütün her şeyin reçeli de oluyor. Sevdiğim meyve olursa da tabii ki bakın harika, hemen hemen. Benim tenceremin aslında şeyi biraz orantılı değil, büyük olduğu için ocağı orantılayayım, her tarafının köpüğü eşit şekilde çıksın ve bitsin köpük olayı. Hemen hemen sürekli köpürür böyle. İlk köpüğünü aldığım için tabii ki şu sarı köpükler atılması gerekenler. Bunları sürekli atacağız. Şöyle. Bir gece beklettim ben. Tam bir gece. Yoksa bu böyle sulanmazdı. Daha da kayısılar kristalleşiyor tabii ki. Onun için şeyin içinde de, reçelin içinde de daha güzel sert bir şekilde kalmasını sağlıyor. Onun için şekere yatırmak çok çok önemli arkadaşlar. Bütün şeylerinizi, reçellerinizi mümkünse şekere yatırın. Bu arada ben şimdi kahvaltıyı da hazırlayacağım bir arada. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Reçel işi sabır işi. Bu işler böyle. Un helvasıyla reçel işini en sabırlı insanlar daha çok yaparmış ki mutfak işi de yemek işi de zaten sabır işi. Çok da karıştırmaya gelmez. Ben bir süreden sonra zaten karıştırmayacağım. Sadece şu köpükleri alma aşamasında karıştıracağım. Her yerin köpüğünü almak için.
Bunu da dediğim gibi böyle süzgeçli bir şeyle yaparsanız reçelinizin o kendi şekerin suyu da çöpe gitmemiş olur. Buna da dikkat ederseniz dediğim gibi çok güzel reçelleriniz olur arkadaşlar. Olmayacak bir şey yok. Yaptıktan sonra her şey güzel oluyor. Arkadaşlar reçelim oldu bile. Gerçekten. Ben biraz önce bunun şeyini attım, çekirdeğini, ama arkadaşlar inanın şeye daldı. Dibinde bakın rengine, çekirdek ne kadar güzel renk verdi. Şöyle tam oldu şimdi bu. Şimdi limonu da sıkalım. Limon suyu koymayacağım. Ben limon sıkacağım. Şimdi size daha çok ağdalanacak bu. Bir limonu suyunu komple sıktım arkadaşlar, bakın. Şöyle döküyorum. Bir 5 dakika daha kaynayacak. Hemen reçelimizi kaplarına koyacağız. Olması gerektiği gibi oldu arkadaşlar. Ben size kıvamını da gösterebilirim. Şöyle. Bunun olduğunu anlamak için şöyle koyuyoruz biraz. Aman dikkat, elimizi yakmayalım. Bunun kıvamı böyle akışkan mı ya da reçelli gibi mi? Şöyle azıcık soğuyunca arkadaşlar şöyle bakacağız. Böyle damlalar çok hızlı damlamayacak. Biraz donacak bu içinde. Şimdi ben bir iki dakika bunu soğutmasını bekleyeceğim. Bakın kayısılarım sertleşmiş. Öyle ezik gibi değil. Çünkü şekerde yatırdığım için. Şekere yatırırsanız bütün reçelleriniz böyle olur arkadaşlar. Böyle bir 5 dakika kaynasın reçelimiz. Evet arkadaşlar, bakın reçelimiz tam oldu. Berraklaştı, duruldu. Şimdi hemen kavanozlayacağız. Kavanozlarımıza koyalım. Benim tencerem büyük olduğu için arkadaşlar kaldıramıyorum da şeyinden, sıcağından. Şimdi Zeliş bunu. Küçük tencerem nerede benim?
Elimizi yakmadan dikkatli bir şekilde boşaltalım. Şöyle küçük kepçemizi alalım ki şeyin içine, direkt kavanozun içine arkadaşlar reçellerimizi koyalım. Çok sıcak, çok kaynar. Vakumlanacağı için reçel işi dikkat istiyor sadece. Of, şu anda elim yanma ihtimali var. Şöyle koyup da boşaltacağım arkadaşlar. Şeyi bu tarafa alsam telefonu daha iyi olur. Çok sıcak. Çok dikkatli olması gereken bir şey. Kavanozlarken Allah korusun yanma ihtimaline karşı reçellerimizi hemen koyup kapatıp ters çevireceğiz. Sarı köpüğünü de aldığımız için hemen bir tanesini ben arkadaşlar şöyle size göstereyim. Oo, rengiyle, şekliyle harika oldu. Şöyle kenarlarını da silelim. İşte arkadaşlar. Ay, çok sıcak. Bakın kasedeki de dondu şimdi. Onu da göstereceğim size. Hadi bismillah. Şöyle sıkıca kapatıp konserve misali şöyle ters çevireceğiz. Kavanozları doldurup doldurup böyle yapacağız arkadaşlar. Ben hepsini şimdi doldurayım. Bir içeri bir dışarı kahvaltı yaptık bu arada arkadaşlar. Sürekli ilgilendim. Baktım ettim. Reçellerimi. Daha benim incir dut reçelim de var. Daha bitmedi. Yeni reçeller çıkana kadar eski reçelleri tüketiyoruz. Bunlar da tabii ki kışa. Önce geçen seneki reçellerimiz yenecek. Her zaman önce eskiler tüketilecek. Aa, onu kapatmam lazım. Hemen buna geçtim ben ama böyle.
İşte arkadaşlar, çok kaynar olduğu için sıkıntı yok. Hemen ikisini bir anda kapatayım. Çok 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 sıcak. Böyle bir bilek gücü, kuvveti gerektiriyor. Bulaşıkları da makineye koydum arkadaşlar. Kapakları nereye koymuşum ben şimdi bunları? Kapakları da buldum. Yıkadım. Camın önüne koymuşum orada benim. Uf. 4 kavanoz olur. Ki olacak. Yeter. Hepsinden 4 kavanoz, her şeyden, meyveden 4 kavanoz reçel yapsam bir sürü reçelim olur. Allah Allah, şöyle tencerenin açısına bakın arkadaşlar. Zeliş nereye, dibine kadar şöyle eğdim. Buradan koyuyorum. Size ters geliyor ama bu arada bakın şimdi soğuyan reçelimize. Bakın arkadaşlar, akışkanlığına bakın. Bakın. Bak. İşte böyle olacak. Su gibi akarsa daha kaynaması gerektiğini işaret ediyor. Reçeliniz su gibi akmayacak. Bal gibi donuk akacak arkadaşlar, donuk. Kapaklarınızı da sıcak suda böyle güzel yıkayın. En sonunda şu küçüğe yapayım ki yenir. Çünkü bir kavanozu doldurmayacak. Hep aşağıya iyice. Tencerede ne var ne yok. Hatta bu kavanoza bile şey geldi arkadaşlar. Küçük kaşıkla akıtayım.
Evet, şey gibi, bal gibi ağdalandı. Çok güzel oldu reçelimiz. İşte arkadaşlar. Bakın bu dolmadı bile. İşte zeliş reçelleri. Dört büyük. Bir tanesi 1 kiloluk. Üçü yarım kiloluk. Çok sıcak buralar. Yanıyor, yanıyor etraf. İnanın sıcak yakıyor. Bir de böyle şerbet reçelde kaynatınca aman Allah'ım, mutfağın halini siz düşünün artık. Zeliş sıcak da olsa iş beklemez, iş durmaz. Meyve aldığın zaman bozulur. Yapmasan bugün sıcak yarın soğuk diyemezsin. Onun için işte böyle arkadaşlar. Tamam, okey, ölümle doğumun saati yok ama ne kadar da olsa işlerin de bir saati mutlaka var. Ölümün, doğumun hiçbir saati yok. Dün akşam gene duyduk bir tanıdık vefatı. Bir gün önce gene duyuyorsun. Bakın arkadaşlar, tencere. Şöyle şunu ıslatmaya suyun altına koyuyorum. İşte yaşadığın sürece işler devam edecek. Şimdi ben ocağımı temizleyeceğim ama arkadaşlar bu arada Zeliş'in bu aralar sohbetine bir türlü nasip olmadı. Böyle bir sohbet muhabbet videosu çekeyim arkadaşlar. İnşallah o da olacak. Kenarlarına iyice su gelsin ki daha kolay çıksın tenceremiz, yapışkan gibi oldu. Bu demektir reçellerin güzel olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Şöyle. Yeter, Allah bereket versin. Yemeği nasip etsin diyoruz. Kolay. Mevsiminde kayısı reçeli böyle yapılır arkadaşlar. Benim yaptığım gibi yaparsanız. Limon tuzu koymayın. Limon tuzunu sevmiyorum ben. Hem biraz daha ekşi yapıyor. Hiç gerek yok. Güzel kıvamlı kaynatırsanız, şokta sulu bırakmazsanız, dediğim gibi böyle yaparsanız reçelleriniz bir yıl değil 5 yıl bile, dilim sürtüştü. 5 yıl bile harika bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın.
Bir sürü reçelim oldu. Yeter bu kadar reçel, az değil. Her çeşit meyveden dediğim gibi üçer, ikişer, beşer kavanoz reçel yapsak bir sürü çeşitlerimiz olur arkadaşlar. Sizler de yapın. Bakın gözlerim biraz daha iyileşti. Daha da iyileşmeye devam ediyor arkadaşlar. Morlukları, kızarıkları geçti. Zeliş bu aralar biraz etraftan ameliyattan sonra tabii ki o kadar aktif olamadım. Arkadaşlarım da buluşuyoruz ama böyle vlog falan çekecek sıcaklarda evlerde toplanmıyoruz. İnşallah beraber videolar da gelecek arkadaşlar. Sohbetler de edeceğiz, muhabbetler de. Bu sıcaklar bizi inşallah bir gün rahatlatacak diyorum. Hayırlı yağmurlar diliyorum arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Bal gibi reçelleriniz, tatlı sohbetleriniz olsun. Sevdiklerinizle beraber nice güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Şöyle sizlerle yıkanacak tencerem, yapılmış reçelimle hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.